Evet arkadaşlar, bugün size Xiaomi Redmi Note 8 nasıl sıfırlanır onu göstereceğim. Cihazımız Xiaomi'nin piyasada bulunan yeni modellerinden biri ve çok satan cihazlarından biri. Xiaomi Redmi Note 8 sıfırlamadan önce bilmeniz gereken, cihazınızda Google yani Gmail ve Xiaomi hesabı var ise ayarlar menüsünde bulunan hesaplar sekmesine girer. Bu durumda direkt Recovery menüden sıfırlamanız gerekli. Önce cihazımızı kapatalım ve tam olarak kapanmasını bekleyelim. Bundan sonra Xiaomi Redmi Note 8 yan tarafında bulunan ses tuşlarını ve basalım. Ekrana logo gelince ya da cihaz titreyince power tuşundan parmağımızı çekelim ve ses arttırma tuşuna basmaya devam edelim. Recovery menü gelene kadar bekleyelim. Önümüze gelen siyah ekranda Wipe Data başlığına ses tuşları yardımıyla gelelim ve power tuşuyla seçelim. Daha sonra gelen ekrandan Wipe All Data seçeneğini, ardından da Reboot to System seçeneğini seçerek sıfır